Hafıza ölçü birimleri, kapasite birimleri ve depolama birimlerinden bahsedeceğiz. Anneniz size pazardan elma al derse ona soracağınız ilk soru ne olurdu? Tabii ki kaç kilo? Burada kilogram ağırlığın büyüklüğünü ifade eden bir birimdir. Aynı şekilde metre de uzunluğun büyüklüğünü belirtir. Bilgisayarda kayıtlı bilginin de bir büyüklüğü vardır. Bilgisayarda en küçük hafıza birimi byte'tır. Kısaca B harfiyle gösterilir. Bir dosyaya kaydedilen bir harf, bir karakter bir diskte bir byte'lık yer kaplar. Bir karaktere bir byte yer kaplıyor diyebiliriz. Bilgisayar kelimesi bir metin belgesine yazıp kaydetseydik ne kadar yer kaplardı? Harfleri saydığımız zaman karakter sayısı on byte'lık bir alana denk geliyor. Kilobyte, bin yirmi dört byte'ın bir araya gelerek oluşturduğu bir birim. Kısaca K B harfiyle gösteriliyor. Diğer ölçü birimleri de aynı şekilde bin yirmi dört bin yirmi dört büyüyerek gidiyor. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte ve terabyte. Daha da büyük ölçü birimleri var. Ama terabyte'dan daha büyük bir ölçü birimini şu andaki cihazlarda, günlük kullandığımız cihazlarda pek göremeyiz. Petabyte, exabyte diye büyüyerek gidiyor. Yandaki şekle göre bir megabaytlık metin belgesinde kaç harf yazılmış olabilir diyor. Ne yapacağız? bir megabaytı öncelikle küçüğe doğru çevireceğiz. Kilobyte, byte. En son kaç byte ediyorsa o kadar yer kaplatıp o kadar harf ettiğini bulabilir. Çünkü bir byte, bir byte bilgisayarda bir harf yer kaplıyordu. İçerisine bilgi saklayabileceğimiz depolama birimlerine bir bakalım ve kapasitelerini inceleyelim. Disket artık günümüzde kullanılmıyor. bir nokta kırk dört megabyte kapasitesine sahipti. Burada bir örnek verilmiş. Günümüzde hala disket kullanılsaydı Windows on bir yüklemek için yaklaşık on sekiz bin yedi yüz elli adet diskete ihtiyacımız olacaktı. C D yine kullanımı çok azalmış bir depolama birimidir. yedi yüz megabaytlık kapasitesi vardır. Bu kapasite tabii ki disketten sonra devrim niteliğindeydi.
Bir C D yaklaşık dört yüz seksen altı adet diskete eşitti. D V D'ler C D ROM'lardan daha büyüklükte kapasiteye, e, olmasına rağmen çok daha gelişmiş olan D V D'ler dört nokta yedi gigabyte ve dokuz nokta altı gigabyte kapasitelere sahiptir. Günümüzde hala kullanımı devam eden taşınabilir U S B bellekler dört gigabyte ile bir terabyte arasında kapasitelere sahiptirler. Yine hafıza kartları, kamera, cep telefonu gibi mobil cihazlar için üretilen kartlar. Sabit diskler ise bilgisayar kasası veya laptopların içinde bulunan bilgi depolama ortamları. Bu diskler çeşitli kutular ile taşınabilir olarak da kullanılmaktadır.